Gencolar herkese merhaba, ben Kutlu Hoca. Ö S Y M bu yıl ne sorarsa sorsun yapacağız. Bu motto ile beraber haydi bakalım videomuza başlayalım. Hocam Ö S Y M ne sorarsa sorsun yapacağız diyoruz ya, ama senin bunun için öncelikle bilmen gereken şey ne? Tabii ki de konu anlatım videolarındaki eksiksiz çalışman. Bu nedenle mutlaka oynatma listesinden hemen Türkçe konu anlatımındaki ilgili yerde eksiklerini tamamla. Ondan sonra benimle hızlandıracağımız bu kampları ve Şubat, Mart, Nisan dönemindeki tüm kamp içeriklerini güvenle ve sağlam bir şekilde ilerlemeni sağlayacak. Ama önce oynatma listesi, önce temel, yani hamurun sağlam mayalanması için temel konu anlatımına çalışmak zorundayız. Bunu unutma. Bu da senin için zaten hazır sevgili arkadaşım. O zaman diyoruz ki haydi bakalım bismillah. Sevgili arkadaşım, ses bilgisinden garanti soru çıkmakta. Hangi sınava girersen gir, sen bu hazırlıkla bileceksin ki ben ses bilgisi sorusu gelirse yapacağım. O zaman senin için iki tane burada e, cümle, hatta metin diyebiliriz. Bunlar var. Bakalım burada neler varmış. Sen öncesinde zaten P D F'i indirmiş olman lazım. Bunu çalışmış olman lazım. Yok hocam ben çalışamadım dediysen de benden önce bunu bir çöz. Sen kendin yap. Ondan sonra benimle karşılaştır. Doğru mu, yanlış mı, eksik mi? Bunlara bakalım. Hatırla hemen yukarıdaki şu tablodakiler bizim Ö S Y M tarafından bize sorulması muhtemel konular. Yani bilmemiz gerekenler. Bunların tabii önemlileri, önemsizleri buralara girmeyeceğim. Çünkü bunların tamamı önemli. Nereden soracakları belli olmaz. Ama şu üçü daha çok nerede çıkmakta? Konuda çeldirici olarak yer almakta. Peki o zaman başlayalım istersen. Şimdi hocam, eriklerin sözcüğündeki bir ses olayı olmadığını biliyorum. Çiçek, çiçeklenmek, çiçeklenip gitti. Ekinlerin, ekmekten ekin, ekinlerin gitti. Ama bak buraya dikkat edersen normalde bu sözcük sarı değil midir kökü? Evet, bu kökü sarıdır. Sarı armak, ar er eki gelmiş. Bu normaldeki şuradaki ı nereye gitmiş hocam? Düşmüş. O zaman ben bir tane buldum mu? Buldum. Bir de ne var hocam? Bak sararma a yönelme eki almış ama aradaki y kaynaştırma ünsüzünü görmüş oldum. Dolayısıyla ben buraya da ne yaptım hocam? Bulmuş oldum. Devam ediyorum. Baştan başlamak, başladık. Bak dikkat edersen burada normalde başladık. Başladığı, yani bir yumuşama buldun mu? Evet buldum. Peki hocam güzel gidiyorsun. Mevsimde çocukluk günlerindeki. Şimdi çocukluk günleri, bak dikkat et, çocukluk günleri ve deki, daki, deki. Şimdi şu arada bir tane bir şey var. Bu hocam ne? Yani kaynaştırma. O zaman ben bir tane daha buldum mu? Evet buldum hocam. Heyecanı Bir şey var mı? Yok. Ama burada çok güzel bir sözcük var ki bu sözcük Ö S Y M'den, dur şöyle görünmüyor daha iyi olsun. Bu sözcük Ö S Y M'nin sevdiği bir sözcük. Neden? Çünkü hocam his ve etmek. Bu bir birleşik, birleşik fiil. His etmek, hissetmek. Peki aradaki şu S hocam türememiş mi? O zaman bir ünlü türemesi yok mu? Düzeltiyorum. Ünsüz türemesi yok mu? O zaman demek ki S ünsüz türemesi ben buldum. Bir de şurada etmek demişim. Farkındaysan bu etmek de burada D olmuş değil mi? D olduysa bu da bir yumuşama. T D değişimi. Yani yumuşama olmuş mu? Evet. Peki hocam sen diyor biliyor musun? Eder di. Burada hocam D zaten eder di. Ama dikkat dikkat. Normalde bu ne hocam? İdi değil mi? İdi. Ama idideki i düştüyse yani bu ek eylem alarak ne olmuş? Birleşik zaman haline gelmiş mi? Yani e, birden fazla zaman eder, geniş zaman, di bunun rivayeti. O zaman oradaki i düştüğüne göre bir tane de ünlü düşmesi var demektir. Gayet temiz olarak yaptık hocam. Hadi bakalım ikinciyi daha biri bitirdik. Güzel gidiyorsun. Gelenek sözcüğüne dikkat et. Gelenek sözcüğündeki K G değişimi neydi yumuşak G mi? Yumuşama değişim. Geçmişin, ama gelmeden önce şurada ne var? Bak atlamayalım hocam. Devir. Normalde bu sözcük devir değil mi? E devir sözcüğü devri olduysa buradaki i ne olmuş? Ünlüsü düşmüş sevgili arkadaşım değil mi? Süper. Devam ediyorum. Geçmişin ulusal değerlerini, bak buraya, değer, değerler, değerleri, bir tane de burada i gelmiş çekim eki ama buradaki ne sözcüğü bir kaynaştırmadır. Yaşasındaki ne, hatırladın mı? Bugünün düşüncesi, düşünce ve bir tane i eki gelmiş. Araya ne girmiş hocam? S. Farkındaysan çoğunlukla iki tane sesli arasında yer alıyor değil mi? Çok basit zaten bu. Bir tane daha kaynaştırma hocam bulmuş olduğum. Ve dünya görüşüyle, dikkat dikkat. Burada şimdi görüş sözcüğü, dünya görüşü isim tamlaması. Bir tane Y var. E bu kaynaştırma hocam buldum. Devam edelim mi? Hayır. Dikkat dikkat. Görüşü ile. Normalde bak dikkat edersen bu ile edatı düşmüş i'si. Ve bunun yerine ne gelmiş oraya hocam? Y gelmiş kaynaştırması. Dolayısıyla sen burada da bir de i sözcüğünün de olduğunu bilmek zorundasın. Algılayıp yoğurarak geleceğe aktarmaktadır. E hocam hatırla hemen gelecek. E, K yumuşak G değişimi bir yumuşama değil mi? Evet. Aktarmak normalde bu tır mı yoksa bu dır mı? Aktarmaktır. Dırdir. Ama ne oldu hocam? Bir benzeşme, sertleşmeyle hocam tabii bir de ses olayı oldu. Güzel. İki tane metinde dünya kadar olay buldun. Yani aslında bir sekizli onlu test bitirmiş oldun. Çok güzel gidiyorsun. Ve şimdiki sırada Sözcükte yapı. Tabii ki bu soru bizim Ö S Y M tarafından çok sevilen bir konudan gelecek. Bu da ne gelecek? Sözcükte yapıdan gelecek. Eğer gelirse sen ne yapacaksın? Çatır çutur yapacaksın. Hocam hatırla hemen. Şöyle bir bak, hemen toparlayalım. bir. Kökünün türü sorulabilir. iki. Sözcüğün yapısı sorulabilir. Nasıl? Hocam basit mi? Türemiş mi? Bileşik mi? Eğer basitse bu sözcük yapım eki almamıştır aga. Eğer türemişse bu bir tane yapım eki almıştır en az. Eğer birleşikse de iki tane sözcükten oluşmuştur. Bu kadar net. Hocam çekim eki yapım eki konusu ne peki? Çekim eki sözcüğün türünü de anlamında değiştirmez hocam. Ama eğer yapım eki ise sözcüğün türünü yahut anlamını değiştirir. Başka bir sözcük oluşturur. Yapar, yeni ekler anlamında değil mi? Yapım eki bir şey yapar anlamında. Güzel. Peki arkadaşım haydi bismillah diyelim. Şimdi hocam erik sözcüğüne gelen bir tane lerler var. Bu lerleri söyle hemen ne? Duyayım. Evet bravo. Çoğul eki. Yani ne bu? Çekim eki. Erikler sözcüğüne bir de eriklerin demiş. Hocam buradaki eriklerin dediğine göre ın in hatırla hemen hani eriklerin sapı, eriklerin bir şeyi. Dolayısıyla bu bir tamlama eki, ilgi eki olarak sen bunu kullanabilirsin. Yani aslında bu çekim eki dolayısıyla. E hocam peki ben burada bunu basit türemiş bileşik olarak aldığımda ne derim? E basit derim. Çiçeklenip, dikkat dikkat. Çiçek sözcüğü isim kökü. Ha bak buna bakarsan bu da kök, isim kökü. E bu da isim kökü. Çiçekten çiçeklenmek. Çiçeklenmek bir fiil mi? Fiil. İsimden fiil olmuş. E bir tane yapım eki aldı, aldıktan sonra ne alırsa alsın gerisi beni ilgilendirmez. Demek ki türemiştir hocam. Ama bak bir şey daha almış. Çiçeklenip. Peki hocam önemli mi? Önemli. Neden biliyor musun? Hemen sana söyleyeyim. Ö S Y M der ki ah bu Ö S Y M bak şu soruyu şimdi alalım. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük birden fazla yapım eki almıştır der. O zaman işte sen örnek veriyorum bir tane sözcükte yapım eki, çekim eki, çekim eki, çekim eki vardır. Bir sözcükte iki yapım eki bir tane çekim eki vardır. İşte sen onu bileceksin. Dolayısıyla çiçeklenmek fiilden, isimden fiil yapım eki ise bir tane de şurada fiilimsi zarf fiil eki var. Dolayısıyla bu da bir yapım ekidir. İki tane yapım eki var. Ekmek e, fiili bir tane isim yapım eki almış. Fiilden isim yapım eki almış. Ekmekten ekin olmuş mu? Artık bu türemiştir. E fiilin kökü ekmek ama ekin olmuş. Bir tane yapım eki almış. Ekinler olmuş. Bir tane çekim eki almış. Çoğul eki almış. Bir de ekinlerin olmuş. Tıpkı eriklerin gibi hatırla. İlgi eki almış. Yani tamlama eki almış. Çekim eki almış. Dolayısıyla kökünün türü fiil, yapı bakımından türemiş ve çekim eki yapım eki almış. Devam ediyorum hocam. Sararmaya. Şimdi burada dikkat edersen sözcüğün kökü ne hocam? Hatırla hemen şunu. Şöyle şuradan değiştireyim. Sarı sözcüğü değil mi kökü? Sarı.
Bak bunun kökü sarı ha, önemli soru bu. Sarı sözcüğü R R eki almış, yapım eki. Sarı sözcüğü bir isim kökü mü? Evet. Peki yapım eki alarak sararmak fiilini oluşturmuş mu? Evet. O zaman artık bu türemiş oldu mu? Evet oldu. Bravo. Sararmaktan, sararmaktan dikkat dikkat. Şuraya kadar fiil. Bak sararmak. Ama bir tane mame eki almış. Mame neydi? Hatırla hemen. Ya olumsuzluk ya da isim fiil. E buradaki isim fiil yani yapım eki. Güzel. Sararmaya başladı. Yönelme hal eki. Demek ki hocam ismin kökü bir tane R R fiil sararmak olmuş. Bir tane de sararma gelmiş isim olmuş ama yapım eki. Bir tane de çekim eki aldı. Güzel. Baş sözcüğü hocam. Baş sözcüğü isim kökü. Baştan başlamak isimden fiil yapım eki. Başlamaktan başladık. Yani sıfat fiil eki, yapım eki. İki tane yapım eki aldı artık türemiş. Ve başladığı derken ne hocam? Başladığı mevsim. Hangi mevsim? Başladığı belirtme durum eki, çekim eki olarak gösterdik. Eyvallah. Buraya kadar güzel mi? Güzel. Mevsim. Mevsim sözcüğü isimken bir tane bulunma hal eki D D almış. Çekim eki olduğu için bu bir basit sözcüktür. Tamam mıyız? Güzel. Hocam çocuk sözcüğü bir isim kökü. Çocukluk dediğinde isimden isim yapım eki almış mı? Evet. Hocam bu artık türemiş mi? Kesinlikle. Gencolar dikkat dikkat. Aç çakraları sonuna kadar bu soruları yaptıktan sonra net almama şansın yok hocam. O zaman ben buna ne yaptım? Türemiş dedim. Günlerindeki. Şimdi hocam gün sözcüğüne bakalım. Gün sözcüğü bir isim kökü mü? Evet. Günden günler çekim eki yani çoğul ek. Evet. Günleri, çocukluk günleri. Dikkat et buraya. Bu çocukluk günlerindeki iyi aslında e, benim çocukluk günleri ne, hangi günler? Çocukluk günleri. Bak buradaki çocukluk günleri şöyle hemen şöyle yapalım. Belirtme durum eki değil mi? Güzel. Aldık mı bunda? Aldık. Çocukluk günlerindeki. Şimdi sen bunu daki deki eki olarak da görürsün ama aslında şu D da bulunma hal ekidir. Şu ki de hocam çok önemli, sıfat yapan ki'dir. Bak bu önemli. Bunu not mutlaka not al yahut işte bir yere e, yaz. Sakin ol. Bak görüyor musun? Ben bile heyecanlandım. Sıfat yapan ki. Yani hocam bu ki gelerek cümledeki o sözcüğü sıfat yapmış. Neyin sıfatı? Çocukluk günlerindeki heyecan. O zaman demek ki heyecanın sıfatı haline gelmiş. Konu şu an o değil ama yapı olarak sıfat yapan ki yapım eki olduğunu bileceksin. Heyecan sözcüğü isimken heyecanı, neyi? Heyecanı belirtme durum eki yani bir çekim eki. Dolayısıyla bu bir basit sözcük. Az önceki türemiş sözcük. Şimdi hocam hissederdi.
His sözcüğü bir isimken etmek sözcüğü bir fiil. E, isim ve fiil birleşmiş bir birleşik sözcük oluşmuş. Birleşik yapılı fiil oluşmuş. Hissetmek, değil mi? Hasta olmak gibi. Dolayısıyla sen buna artık ne diyeceksin? Birleşik sözcük diyeceksin. Değil mi? Bu birleşik sözcüktür artık. Birleşik olarak ele alacaksın. Dolayısıyla bunu böyle bildikten sonra karşımıza çıkan iki tane daha ek var. Bir, ederdi diyor ya bak. Er, ar. Bir de d, d. Şimdi eder geniş zaman eki. Geniş zaman eki yani çekim eki. Ederdi derken buradaki de rivaye, hikaye birleşik zaman yaptığına göre hocam bu da sen bunu bileceksin ki ek eylem. Birleşik zaman yaptı. Dolayısıyla sen bunun da çekim eki olduğunu bileceksin. Eyvallah, buraya kadar güzel geldin. Geldik şimdi ikinci noktaya, ikinci metnimize. Hocam şimdi burada gelmek fiil kökü, gelmekten gelenek olmuş. Fiilden isim yapım eki olmuş mu? Evet olmuş. Bir de burada gelenekten geleneğin devri, yani geleneğin bu tamlama, tamlayan, bu da tamlanan değil mi? Geleneğin devri bir isim tamlaması. Onu birazdan göreceksin. Ama buradaki tamlayan olduğuna göre bu bir çekim eki, yani ilgi eki. O zaman fiilden isim yapım eki aldığına göre türemiş. Kökümüz fiil, hem çekimi almış hem yapım almış. Tamam mı? Devir sözcüğü, devir sözcüğü bir isim köküyken devri bir tane tamlanan yani iyelik eki almış. Dolayısıyla bu da basittir. Dolayısıyla çekim eki almıştır. Anlaştık mı? Güzel. Peki hocam şimdi geçmişin diyor bak. Geçmişin değerleri. Burada söz gruplarını görmemiz bizim yapıyı anlamamız için çok kolaylık sağlar. Şöyle görmeni istiyorum. Geçmişin değerleri. Dikkat edersen buraya bak. Geçmişin, yani mesela kitabın kapağı gibi düşün. Geçmişin değerleri. Bak şuradaki i'yi gördün mü? Şuradaki i'yi. O zaman hocam ben buna tamlayan, buna da tamlanan diyebilir miyim? Diyebilirim. Bak baştan daha hemen eklerin noktasını koydum. Peki bunun öncesinde ne var hocam? Geçmek fiili, fiil kökü, değil mi? Fiil kökü geçmekten geçmiş olmuş. Yani artık fiil özelliğini kaybetmiş, bir isim haline gelmiş. Bunu sözcük türlerinde göreceksin. Adlaşmış sıfat fiil bu. Çünkü bu sıfat fiil eki ama buradaki sözcük artık bir tanım haline gelmiş veya bir kavram haline gelmiş. Geçmiş, gelecek gibi. Dolayısıyla bir zamana kavram haline geldiği için bu adlaşmış sıfat. Bunu göstereceğim. Şimdiki sadece yapıyı görmen için söylüyorum. Geçmiş olduğuna göre bu fiilden isim yapım eki. Dolayısıyla bu, bu türemiş, yapım eki çekim eki almıştır. Bileceğiz. Kökünün türü de fiil. Tamam. Şimdi ulusal derken burada da şöyle bir ayrım görmelisin. Ulus sözcüğünü yakala.
Ulus yani millet sözcüğü, ulus sözcüğü ulusa ait anlamındaki al el isimden isim yapım eki almış. Dolayısıyla bu yapım eki olduğuna göre türemiş midir bu sözcük? Evet. Ama sözcüğün kökü nedir? İsimdir. Böylelikle bunu da anlamış olduk. Peki sevgili arkadaşım, hemen şu değerlere gelelim. Hani bu değer sözcüğü geçmişin değerlerindeki tamlayan ve tamlananı anladık ya biz. Güzel. Buradaki e, değmek fiili, fiil kökü değmek, bir şeye değer, sana değer diyoruz ya mesela. Bu değdi. Bu harcadığım paraya değdi. Değmek yani. Değmekten değer. O zaman R R fiilen isim yapım eki olmuş mu? Evet, isim yapım eki olmuş. Bir de burada değerler çoğul eki almış. Doğru mu? Çekim eki almış. Şimdi değerleri tamlanan ekiydi hatırla. Tamlayan, tamlanan. O iyelik eki yani şu. İyelik eki. Dolayısıyla bir çekim eki aslında. Bir de burada şöyle bir şey var sevgili arkadaşım. Değerleri, şu ne kaynaştırmaydı ya. Bir tane daha i var. Değerlerini. O zaman hocam iyelik eki bir tane buldum. Şu i iyelik. Peki bu ne? Hocam bu da o zaman demek ki belirtme durum hal eki. Eğer zaten iki tane i arka arkaysa birincisi iyelik ekidir, ikincisi belirtme ekidir. Çok süper bir sözcük sevgili arkadaşım. Tamam. Buraya kadar tamamsa sileceğim temizlensin diye. Hocam bu ve gün sözcükleri birleştiğine göre şu nedir? Sevgili arkadaşım bu birleşiktir değil mi? Birleşik yapılı, yapısı bakımından birleşik. Bir de bugünün demiş. Hatırla hemen ın, in, un, ün neydi? Tamlayan ekiydi. E o zaman bir de bunun tamlanan olması lazım. Bugünün düşüncesi. Yani şu S kaynaştırma ama e, tamlamada beraber kullanabilirsin. Dolayısıyla bu da tamlanan eki. Bak hemen çıkarttım ortaya. E o zaman burada hocam yapı bakımından birleşik değil mi? Ama bu çekim eki almış. Dolayısıyla bu kadar bilsen yeter. Soru da sana zaten ya onu soracak ya onu soracak. Ya yapısını soracak ya çekim eki var mı diye soracak. Bu kadar basit. Düşüncesi. Şimdi şunu şöyle silelim. Düşten yani hayalden düş, hayal isim kökü. Düşmekten yani düşmek diyemezsin, özür dilerim. Düşten düşünmek, mek diyecektim. Düşünmek. O zaman bu isimden fiil yapım eki değil mi? Evet. Düşünmekten düşünceca, bu de bu da ne hocam? Fiilden isim yapım eki. Şimdi isim köküm. Köküm isim. Düş. Düşmekten düşün olmuş. Artık bu türedi. Fiil oldu. Düşünmek oldu yani. Düşünmek fiiline bir de C gelmiş. Düşünce olmuş. Artık tekrar isim oldu. Gördün mü? Ben bir ismi fiil yaptım. Fiilden tekrar isim yaptım. Bu kadar basit. Sözcüğün türü, birleş, kö, e, yapısı bir türemiş. Kökü isim. Çekim eki de var. Tamlanan var. Yapım eki de var. İki tane. Bak görüyor musun? Hangisini sorarsa sorsun ya Ö S Y M. Açık çek yani, hiç fark etmez. Ve geçiyorum bunu. Bağlaç çünkü herhangi bir ek almamış. Dünya gitti. Şimdi hocam buraya bak. Görüş. Şimdi hocam görmek fiili bir fiil köküyse eğer, Görüş nedir hocam görüş? Artık o ış, iş, üş, üş. O zaman bu fiilden isim yapım eki değil mi? Fiilden isim yapım eki değil mi? O zaman eğer fiilden isim yapım eki ise görüş, hani alış, veriş, görüş, maışmak isim fiil eki değil mi? İsim yapmış çünkü fiili. Ama bu görüş sözcüğü kendi başına bir kavram değil mi? İşte bu da adlaşmış sıfat fiil aslında. Fiil adlaşmış hale getirmiş cümleyi. Şimdinin konusu değil, teorik olarak bil diye söylüyorum. Dünya görüşündeki şu ü ne sevgili arkadaşım? Dünya görüşü, işte bu da hocam tamlama, belirtisiz isim tamlamasındaki tamlanan yani iyelik eki. Bir de şurada ne var hocam? Vasıta eki, yani edat görevinde kullanılmış vasıta eki var. Sen bunu eğer sormaz Ö S Y M, çok adeti değildir vasıta ekini sormaz. Edat biçiminde de sorarsa bileceksin. Ama sen bunun edat ekini ya da vasıta eki olduğunu, vasıta eki olduğunu bil. Bu kadar, tamam mı? Başka bir şey bilmene gerek yok. Algılayıp, algı, şimdi buraya bak, dikkat et buraya. Almaktan algı, hani alıcılarım, almak, alıcı, verici, algı. Bak almak fiilinden algı, gı, gi yapım eki, algı. Fiilden isim olmuş mu? Fiilden isim yapım eki olmuş mu? Evet. Algıdan bir de algılamak. Şimdi fiilken isim yaptım, isimken fiil yaptım. Bu da yani dolayısıyla bizim için nedir? İsimden fiil yapım ekidir. Yani türemiştir hocam. Krallar gibi türemiştir. Algılayıp derken, e şimdi algılamak fiildi. Ben bir de buna zarf fiil eki çaktım. Zarf fiil eki çaktım. Artık bu yine isim haline geldi. İsimleşti yani. Zarf oldu, özür dilerim. Zarf oldu yani. İsim soylu oldu. Zarf fiil olduğuna göre artık bu fiil değil. Dolayısıyla algılayıp sözcüğü artık fiil değil fiilimsi olmuş oldu. Dolayısıyla sen ne olacaksın? Türemiş olduğunu bileceksin. Kökünün türünün fiil olduğunu bileceksin. Çekim eki almış, yapım eki almış. E bir tane hocam almaktan algı yapım eki almış. Algıdan algılamak yapım eki almış. Algılamaktan algılayıp yapım eki almış. Ö S Y M sana sorarsa derse ki hocam aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yapım eki almış sözcük vardır? Ahan da üç tane ne var hocam? Yapım eki var. Tamam, güzel gidiyorsun. Yoğurmak sözcüğü, yoğurmak sözcüğü arak, erek, zarf fiil eki almış. Dolayısıyla türemiştir, dolayısıyla yapım eki almıştır. Gelmek fiili, gelecek, hatırlarsan şurada bir yerde de vardı. Geçmiş, gelecek. Gelecek, ecek, acak sıfat fiil eki almış. Adlaşmış sıfat olmuş. Önemli değil. Bir de burada e var. Özür dilerim. Ecek, acak sıfat fiil eki demiştim. Bu fiil köküydü. Bir de gelecek yönelme hal eki. O zaman hocam bu türemiştir. Yapım eki ve çekim eki almıştır. Şimdi en önemli noktaya geldim hocam. Bunu atlarsan yanarsın. En sonunda da böyle güzel bir sözcükle bitirelim. Bu dersimizin bölümünü bitirelim.
Aktarmaktır sözcüğüne. Şimdi bak buraya. Aktar şura ne? Söyle. Söyle bakalım. Söyle. Hayır hayır. Kırarım ağzını. Aktarmak fiil. Aktarmak hocam bu fiil. Aktarmak fiil. Dolayısıyla fiil kökü mü bu? Fiil kökü. Genco bak dikkat dikkat. Şimdi sen buna aktar fiiline mak getirebiliyor musun? Bak şunu kapat. Şura yok bak şimdi. Şurayı sileyim ben sana. Önemli çünkü. Sen belki biliyorsundur, akıllısın da belki hatırlamayan arkadaşlarım vardır. Aktarmak oldu mu? Heh, benim burası artık fiil hocam. Şimdi hocam bir anda karşıma ne çıktı? Mak çıktı. Aha ya bu da ne? Aktarmak mak. Ha o zaman bu fiilin mak, mastar eki değil. Başka bir şey. Aktarmak zaten fiil. Şuraya kadar fiil. Aktar. O zaman bu mak isim fiil eki. Alkışlıyorum seni. Aferin. Bravo. İsim fiil eki. Yani artık fiil değil bu sözcük. İsim tür olarak. Demek ki sevgili arkadaşım bu türemiş. Kökü fiil ama kendisi şu an ne? İsim. Bunu niçin hocam önemsedim? Cümle türlerinde göreceksin. İşler karışacak. Peki sevgili arkadaşım bu bir isimse yüklem olmak zorunda. Yüklem olmuş. E fiil yüklem olabilir zaman alarak ama isim nasıl yüklem olacak? Demek ki şurada bir tane neydi hocam? Bildirme eki dediğimiz dır dir tır tir eki almış değil mi? Yani aslında sen bunu ek eylem olarak konularında da gördün. Konu anlatımına eğer git eksiğin varsa mutlaka hemen konu anlatımına git. Ek eylem konusu, işte tır tir, yüklemin e, ismi yüklem yapma konusunda bunu gördün. Bunda bildirme eki olarak daha çok Ö S Y M kabul ediyor. Bildirme eki olarak olduğunu bileceksin. Yani yüklem yapmış bunu. Yüklem, yüklem. Tamam mı? Yüklem yapmış. Olay bu kadar net. Sevgili arkadaşım, burada bir virgül koyalım. Biraz uzun sürdü ama tane tane anlattık. Güzel oldu bence. Bundan sonra daha şimdi e, sözcük türleri, efendime söyleyeyim fiil, fiilimsi, cümle öğeleri, cümle türlerini de işleyeceğiz. yedi tane neti cebimize koymadan bu iş olmaz. Tamam. O zaman hemen yarın buradan devam edeceğimiz için bir yere kaybolma. Yarın aynı gün aynı saatte seninle tekrar buradan devam edeceğim. O zamana kadar gencom hoşça kal.